Şimdi gelin Kali Linux üzerinde firewall kuralları eklemeyi öğrenelim. Öncelikle bir paketle ilgili dört farklı aksiyonda bulunabiliriz. Birincisi, paketi kabul edebiliriz. Accept diyoruz. Paketi engelleyebiliriz. Buna da drop diyoruz. Üçüncüsü, paketi engelleyip karşı tarafa bilgi verebiliriz. Sizin bu paketiniz bizim firewall'umuz tarafından engellendi gibisinden. Buna da reject diyoruz. Reject. Dördüncüsü de gelen giden paketleri loglamak. Buna da log diyoruz. Şimdi kendimize ufak bir senaryo oluşturalım. Burada diyelim ki yüz doksan iki yüz altmış sekiz yedi nokta kırk adresinden, I P'sinden gelen bu kural birimiz on nokta iki nokta on beş nokta üç I P'sine gitsin. I P'sine giden T C P portu, T C P uygulaması kullanan, yani T C P paketi taşısın. Ve de mesela S S H'a bağlansın. yirmi ikinci porta gelsin. Ve sadece bu koşulu kabul etsin. Hemen Linux'umuzu, Kali Linux'umuza geldik. iptables dedik. Öncelikle tire A diyoruz. Neden? Çünkü I P'sinden gelen dedik. Buradaki bizim istediğimiz şey gelen paketleri kontrol etmek. Gelen paketlere biz bu kuralı yazıyoruz. Tire A input dedim. Gelen paket. Tire S diyorum. Tire S'nin olayı. Daha şöyle yapalım. Şöyle altını çizeyim. Gelen paket yazalım. Source yani kaynak. Bu durumda bizim kaynağımız ne? yüz doksan iki yüz altmış sekiz yedi nokta kırk. Daha sonrasında bu I P nereye gidiyor? Tire D destination on iki on beş nokta üç. Bu bizim destination'ımız. Yani hedef hedefimiz. Ve daha sonrasında ne istiyoruz? T C P paketi olacak. Yani tire P T C P dedim. T C P portunu istiyorum. Bir de spesifik olarak ne demiştik? Sadece yirmi ikinci portu. Tire tire dport yirmi iki. Tire J diyorum. Bu koşulu kabul etmesi için accept dedim. Şimdi hemen tekrar ben bunun üzerinden geçiyorum. Tire P diyerek paketin T C P mi U D P mi olduğunu belirtiyorum. Tire D port destination port.
Yani hedef port. Tire J ile de ne yapacağını söylüyorum. Burada accept dedim, kabul et. Firewall kuralı eklemek bu kadar basit.